Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Babu zekati zuru'i ve thimari. Değil mi? Çiftçilik yapıyorsak veya bağ bahçeye bakıyorsak Ahmet, bunun ne yapacağız?
Zekatını
Ve atu hakkahu yevme hasadihi, değil mi ayet-i kerime? En'am suresi yüz kırk birinci ayette Allah-u Teala Hazretleri ne buyuruyor? Ve atu hakkahu yevme hasadihi. Ama burada Allah-u Teala Hazretleri işte dörtte birini, onda birini ne yapmamış Ahmet? Normalde zekat Allah-u Teala Hazretleri tafsilatlı bir şekilde bildirir. Kur'an-ı Kerim var ya Ahmet, biraz insan biraz düşünse, Subhanallah. Yani zekat belli. Tek tek Allah-u Teala Hazretleri orada ne yapıyor?
açıklıyor Selam, izah ediyor.
Açıklıyor ama mesela burada öşürü şey yapmamış. Yani hakkını verin. Hakkını kim şey yapacak? O, o dönemin diyelim ki uleması bakacak. Hakkını e, tespit edecek. Kâle Ebu Hanife'te rahimehullahu teala, İmam-ı Azam şöyle söyledi. Fi kalili ma ahrecethu el ardu ve kesirihi el uşru. İmam-ı Azam'a göre, ama İmam-ı Azam tüccardır yani, tamam mı Ahmet?
Evet Seyyidim.
Biraz daha ne yapmıştır? Rahat söylemiştir. Ee, ama İmam Ebu Yusuf birazcık daha farklı söyleyecek. Yani İmam-ı Azam'a göre diyelim ki ektin, biçtin, ne olursa olsun, ne kadar olursa olsun ne yapacaksın? Onda birini
Evet.
vereceksin. Sevaun sukiye sayhan, isterse tabi sayhan dediği şey masrafsız. Yani bu işte dere olabilir, bir çay olabilir veya yani ev sakathu es-sema'u, isterse yağmur suyuyla, yani maksat burada sularken masraf yapılmamışsa, masrafsız sulanmışsa onda birini verecek. İlla el hatabe, burada odun olursa müstesna, vel kasabe, kamış olursa müstesna, vel haşişe, ot olursa müstesna, bunlarda zekat yoktur. Ama vakala İmameyn dedi ki la yecibu el uşru, öşür hemen ne değildir? Farz, vacip değildir. İlla fîmâ lehu semeretun bakiyetun. Ee, ancak şu meyvelerde olur. Yani o elde ettiğimiz meyve ne olacak? Hemen bozulmayacak. Hemen çürümeyecek. Yani biraz bekletilen mallardan olacak. Bir de ne zaman? İzâ belagat hamsete evsukin. Bir de beş vasak olursa, beş vasak, vasak e, bir vasak bize göre, Hanifilere göre yüz doksan beş kilo Ahmet. Ama e, Cumhur'a göre yüz yirmi iki, yani bayağı bir fark var.
Evet Seydam.
Yani e, bize göre yaklaşık sekiz yüz kilo olursa, dokuz yüz kilo olursa, belki de dokuz yüz elli kilo daha fazla. E, yani ondan fazla olursa zekat öşür verilir. Ama Cumhur'a göre yüz yirmi desek e, beş altı yüz kilo falan, burada ihtiyatlı davranmak lazım.
altı yüz kilo Seydam.
E, altı yüz kilo falan olursa, e, altı yüz kilodan fazla olursa öşür verilir. altı yüz kilodan az olursa günümüzün şartları malum zaten. Ziraatla uğraşanlar, onlar da kollamak lazım.
Evet Seydam. Seydam, Cumhur dediğiniz burada diğer üç mezhep mi Seydam?
Durmakta. Evet, cumhur dediğimiz diğer üç, üç mezhep.
Burada Seydam yani diğer üç mezhebin içtihadı, görüşü bizi yani şey yapar mı? Bağlayıcı konumda olur mu Seydam?
O tabii yani eğer yani ilim ehli isek bağlar artı e, tamam mesela devlet, eğer devlet İslam devleti olursa e, bir mezhebi ne yapabilir? Tercih edebilir. E, ama e, yani devlete kalmış. Devlet diyelim ki derse ki Hanifi e, mezhebi uygulanacak derse o uygulanır veya mecellede olduğu gibi e, ihtiyaca binaen ulema sınıfı çalıştırılır. Onlar e, dört mezhebi de gözeterekten e, umumi böyle kapsayıcı tüm Müslümanlara e, merhem, çare olmak üzere bütün mezheplerden istifade edilir.
Evet Seydam.
Vel vasaku, vasak nedir? Sittune sa'an, altmış sa'dır. Bisa'in Nebi sallallahu aleyhi ve sellem altmış sa, bir sa'da yaklaşık sa işte değişebiliyor. üç kilo diyen var, iki buçuk kilo diyen var, iki yedi yüz diyen var, iki dört yüz diyen var. Değişiyor. Ve leyse fil hadravati indehuma uşrun. Yeşilliklerde e, ne yoktur? Öşür yoktur. Ama ticaret yapıyorsa adam diyelim ki onu şeyini verecek ama. Ve ma suqiye bi garbin ev daliyetin ev sa niyetin. Peki bunlardan olacak. Yani burada maksat ne diyor buradaki Ahmet?
<clears throat> Yani kovayla olsun veya dolapla olsun veya sa niye şey devre, deveyi çalıştırıyorsun, devenin döndürülmesiyle kuyudan böyle su çıkarıyorsun. Maksat masrafla, yani sularken bir masraf yapıyorsan, günümüzde nedir işte motordur, bilmem e, dinamodur vesaire, e, depolarla bilmem yaparsan, yani bir masraf harcarsan e, o zaman onda biri değil de yirmide birini vereceksin. Fefihi nısful uşri fil kavleyni, e, iki görüşte ne vardır? Yani yirmide bir verilecek o zaman Ahmet. Ve kâle Ebu Yusuf'e fîmâ lâ yusaku, İmam Ebu Yusuf e, yani fîmâ lâ yusak ne demek Ahmet? Yani e, vesk, bu tartıya girmeyenler, tamam mı? Diyelim ki işte günümüzde buğday işte tonla, arpa tonla, değil mi? Pirinç tonla. İşte o dönemdeki o veska girmeyenler ke zaferan vel kutun. Zaferan zaten bildiğimiz güzel böyle koku. Kutun e, nedir? Pamuk. Yecibu fihi el uşru. <clears throat> Bunlarda da öşür vaciptir. İze belagat kıymetuhu kıymete hamseti evsukin, beş ves, beş veskın, yani diyelim ki altı yüz e, kilo <clears throat> diyelim nedir? Buğday. altı yüz kilo buğday veya da Hanefi mezhebine göre işte bir ton dokuz yüz elli kilo veya da yetmiş, dokuz yüz yetmiş kilo buğday buğdayın kıymetine ulaşırsa o zaman bunlardan da ne yapıyoruz? Öşür. Min edne ma yedhulu tahtel veski. Yani tartılan, ölçülen o beldede en düşük şey neyse onlara göre kıyaslanır, onlara göre değerlendirilir. Ve kâle Muhammedun, İmam Muhammed ne demiş?
Evet.
Yecibu el uşru İzâ belaga el haricu hamsete emsal min a'la ma yukadderu bihi nev'uhu. İmam Muhammed de bu zaferan ve pamuğu o veskle ölçülen en değerli şeyle ne yapmış? Mukayese etmiş. Ee, evet. Fa'tebir fil kutni hamsete ahmal. Ee, şeyde ise pamukta e, öşrün verilebilmesi için fe'tebere fil kutni hamsete ahmal. E, beş ahmal dediği şey hamıl, her birisi, biri üç yüz kilo, yaklaşık bin beş yüz kilo olursa demiş şey olur, e, öşür alınır. Ve fi zaferan hamsete emna, emna o da bir ölçü birimidir. E, menevan tesniyesidir. Men müfredi, menevan tesniye, emna cemisi. Yani artık her bölgenin kendine göre neyi vardır? Kabı vardır. Demek ki İmam Muhammed o dönemde dedi ki işte beş kap zaferan olursa biz ondan sonra ondan öşür alırız. Ve fil aseli, peki balda öşür var mıdır? El uşru ize uhize min ardil uşri. Eğer bal öşür arazisinde elde edilmişse öşür vardır. Kalle ev kesure, az olsun çok olsun fark etmez. Ve kâle Ebu Yusuf'e la şey'e fihi hatta yebluğa aşrete ezkak. Ezkak da yine bir ölçü birimidir. Ee, aşağıdan da anlaşılacak. Yaklaşık otuz altı kilogramlık bir şey. Yani e, sizin otuz altı kilogram balınız olursa bunu bunun neyini, öşrünü ne yapacaksın Ahmet? Vereceksin.
Evet.
Ve kâle Muhammedun hamsete efrak vel faraku sittetun ve selâthûne rıtlen bil Irakiyyi. O günkü Irak rıtlıyla otuz altı rıtılmış. Ve leyse fil harici min ardil haraci uşrun. Ama haraç arazisinden eğer bal elde edilmişse orada <clears throat> ne yoktur? Zaten adam haracı veriyor. Bir de balından da öşür almayalım.
Evet.
Oldu mu Ahmet?
Oldu Selam. Allah razı olsun.
Peki, peki o zaman bugün bununla iktifa edelim Ahmet.